Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PUBG Mobile serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arenada, tamam mı? Arenada sizlerle beraber taarruz oynayacağız arkadaşlar. Bakalım nasıl gidecek, nasıl olacak hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Nasılsınız? Uzun zamandır PUBG videosu atmıyordum. Yani geçen bir video oldu. Özlemişim ben sizi. Şu anda beni kameradan göremezsiniz. Çünkü Mobizen uygulamasından yapıyorum. O yüzden hani beni göremezsiniz arkadaşlar ama ben sizi çok özledim. Bakalım nasıl gidecek, nasıl olacak hep beraber göreceğiz. Like atmayı unutmayın. Like'larınız benim için çok önemli. Abone olmayı unutmayın. Aboneleriniz de benim için çok önemli. Ne diyor burada? Yağmur ormanının derinliklerinde yoğun bitki örtüsü ve karmaşık yollarla gizlenmiş gizemli antik harabeler. Severim. Bakalım nasıl gidecek, nasıl olacak hep beraber göreceğiz. Başlat bebeğim. Vay, tarz bu muymuş? Çok güzel. Vay be. Taarruz. Arkadaşlar ben arenada orman oynamak istiyorum.
Watch out! Watch out!
Her neyse. Arkadaşlar kapıya bakmam gerekti de. Ah. Öleceğim lan. Hadi be. FPS düştü be. Gerizekalıların şeylerini de kapatalım. Allah. Hadi be. Yedim oğlum seni. Nerede ki? Şimdi sen naneyi yemeyecek misin diyecektim. Ana! Pompalıyı çekeceğim lan. Okey okey. Okey. Yakın mesafede 10 numara bir silahtır arkadaşlar. Kullanmayı unutmayın. Çıksana. Oğlum daha ilk kilimi bile alamadım. Allah Allah Allah, bomba var. Allah. Allaziz. Ya bir durun bir kere de biz vuralım be. Ola ola ola, yıkmayın ortalığı. Yavaş. Allah. Adamlar yanımızdaymış be.
Yeneceğim oğlum lan. Bu beni merak etti mi lan? Allah. Elaziz. Göreceksiniz lan. Yine Amerikan sözü. Yo, Arabik sözü. Ya oğlum 40 mermi attım ya. Nasıl? Asıl silah geçiş yaptım arkadaşlar. Şimdi bittiniz oğlum.
The red team is in the lead. The red team is unstoppable.
Kafandan vur. Ya oğlum ne bağırıyorsun lan kadın? Unstoppable mu? Unstoppable mu? Bana ne? İnşallah kazanırız arkadaşlar ya. Ya yardım et. Yardım etsene. Abi adam yardım etmiyor ki. Orada durmuş bana bakıyor ya. Elaziz. Oğlum neredesiniz lan? Bekleyin lan, bekleyin. Eceliniz geliyor. Adam rastlasa da vursam ya. O ne? Elaziz. Oraya git bak bana göre Elaziz. Ana hiç indiremedim. Korkmayın arkadaşlar, o adamı becereceğim. O adamları da var ya, bir kill alamadım, bir bir.
Killing spree for the red team.
Yani ilk killimizi daha yeni aldık ya. Oyun bitti, ilk killimizi aldık ya. Öyle lan. O biçim hareket lan. Arkadaşlar pusun.
Killing spree for the blue team.
Yani pusmak bize göre yakışmaz ama. Abi burada da. Hadi be. Sağ sol yapıyorum bir de ya. Allah. Olsa olsa her gün bayram olsa. Bu şarkıyı biliyorsunuz, yorum kısmına yazın. Gerçekten çok eğlenceli bir şarkı. Her gün oha oha. Abi oyun oynarken şarkı söylemeyin arkadaşlar. Oyun oynarken şarkı söylemeyin arkadaşlar.
The blue team doesn't have a lot of time left.
Konuş sadece, biz burada çalışırız ya. Aptal kadın. Hadi be. Oğlum ya. Adam beni vuruyor. Arkasından da kendisi öldürdü. Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Messi'nin dediği gibi. Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
O Messi miydi bilmiyorum ama. Abi sıçtık. Hayır ya. Bir adamımız kalmış be. Yapma ya.
Olmadı ya. Nasıl ya? Nasıl ya? Olmadı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şuradan bir ne oynasak ki? Buradan ne oynayalım? Ben de hangar açayım hadi. Hadi bakalım. Ne diyor burada? Süre sınırı içinde belirtilen sayıda oyuncuyu ilk öldüren takım kazanır diyor. Evet. Tam da kopyasını yapmışlar hangarın var ya. Hadi bakalım. Nasıl gidecek, nasıl olacak göreceğiz arkadaşlar. Uzi verdi. Biliyorsunuz Uzi yakın mesafede bitiriyor işi. Ama o da yakın mesafede yani. Uzak mesafede hiçbir şey yapamıyor da. Aa, ben niye burada oldum? Aha.
The blue team has scored for the first time!
Ben niye buraya... La geç. La geçsene. Geç. Salak. Zıpla. Arkadaşlar bu oyun zor. Böyle olmasına bakmayın yani. Bu oyun zordur. Gel lan. Aldım ölüm. Saladım bomba lan. Gelerler öyle. Gelemezler, gelemezler. Aa, deldim, yine deldim lan. Bak hemen. Oyuna da yeni girdim, vuramadılar. Can, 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 can. Eyvallah birader. Uy. Ellaziz. Ellaziz. Çok fazla ellaziz arkadaş. Ya beni bot mu sandın? Allah seni adam zannettim.
Killing spree for the blue team!
Uy. Kelleni alırım. Ama nasılsa kelleden vurduğumu göstermedi. SVG işim sözleri. Adamlar botla. Vallahi biliyorum adamlar bot ha. Ya şimdi ben de bunları nasıl öldüreceğim?
Marked a location.
Oha, adamlar bot. Ama 3'e 1 dayıyorlar arkadaşlar ya. M16 ile de bir kill alabilsem. Geçeceğiz M249'a ya. Ellaziz. Ellaziz. Pro mu sandınız lan?
Ve. Ya dandik silah verme bana ya. Dandik silah verme bana ya. Abi adamlar gerçekten çok bot ya.
Killing spree for the blue team!
Bir adamı 3 kişi öldüremediler. Zor öldürdüler daha doğrusu. O da tabii ki de ben. Buna da ölmezsin be. Abi bunlar çok bot. Ellaziz. Yeneceğiz arkadaşlar. Buna koruması var onun. Koruması var onun. Öldüremezdim. Koruması vardı çünkü. Yani 5 saniye. Aa, bak bununki gibi. Uy, gördün mü kelleyi? Çık. Aman. Alırım. M24 çek. Nasıl ya? Abicim ya gerçekten şu güncellemede yani olursa eğer güncellemede şu şeyi bir kaldırın ya. Ya bu adamın sonunda ya o bu pompalı varsa işlerle bitmiş demektir. Bu pompalı elleziz. Bu pompalı çünkü elleziz arkadaşlar. Hem lezzetli hem de adamın işini bitiriyor. Elleziz. Lan gelin lan. Elimde pompalı var. Tek atışla beyninizi uçururum ha. Oğlum tek vuruşluk canınız var. Ha. Ha. Ha.
The red team doesn't have a lot of time left.
Ne yapıyorsun? İşte böyle vurur. Beynine doğru bir tane geçireceksiniz arkadaşlar. Verdiğiniz silahı ben... Abi adamı hiç vuramadım ya. Oğlum silah çok dandik. Dandik değil de. Ne oluyor ya? Oğlum adam havada çaktı. Ama ben onlara bir çakacağım valla. Uef. Ulan elimde pompalı var. Ağzına. Oğlum. Ya niye Marksman pistol veriyorsun ya? Arkadaşlar bu arada bu silahın PUBG'deki ismi bu değil. Diğer adıymış bu. Marksman pistol. GTA 5'te de vardı. Lan adam ölüm soyadım bomba lan. Ellaziz. Ulan ulan Ellaziz değil. Abi Ellaziz değil. Adamlar vallahi bot arkadaşlar. Çok botlar. Adamın önündeyim. Canım da mini minnacık kalmış. Ah. Aksiyon in the house.
Half of The match is over, and the blue team in the lead.
Adamlar vallahi bot arkadaşlar. Çok bot var. Aa, pistol verdi. Elaziz. Ha? Gel abi buraya. Kaçma lan. Gel lan. Elaziz. Elaziz değil, Elaziz değil, Elaziz değil. Oğlum tava niye bana veriyorsun ya? Oğlum merak ettim lan bunu. Vuracağım lan kafanıza kafanıza bununla. Al lan. Al lan. Al lan. Ya vursana. İşte bu. Türk Pro son darbeyi vurdu. Elaziz. Evet arkadaşlar, birinci olmuşum. Ve Elaziz. Leş 18, asist 4. Asist ne ya? Yok kardeşim yok. Birinci olmuşum kat diye biri. Arkadaşlar aslında bak oyunu oynuyorlar, tamam mı? Tam birinci olmuşum, kazanmışık, çıkıyorlar oyundan. Yani lobiye gidiyorlar arkadaşlar, bu nasıldır ya? O yüzden orada biz iki kişi, onlar dört kişi görünüyordu arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir mi ya? Neyse arkadaşlar, başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Her zamanki gibi kanalımda kalın.